Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kanıtlı bir şekilde TikTok'ta beğeni, izlenme, yorum, takipçi nasıl arttırabiliriz? Bu videomda sizlere bunu anlatacağım. Videoyu geçmeden önce arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlerseniz kanıtlı bir şekilde, bakın kanıtlı bir şekilde takipçimizin, beğenimizin, izlenmelerimizin geldiğini göreceksiniz. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar açıklama kısmında bir tane link bıraktım. Bu linke tıklıyorsunuz ve karşınıza anabayiniz.com geliyor. Bu siteye ilk geldiğiniz zaman arkadaşlar burada bir kayıt ol kısmı var görmüş olduğunuz gibi. Kayıt ol kısmına tıklıyorum. Buradaki kullanıcı adınızı, yani bir kullanıcı adı oluşturuyorsunuz. Mail adresini giriyorsunuz. Telefon numaranızı giriyorsunuz. Yeni bir şifre oluşturuyorsunuz. Ben robot değilim deyip kullanıcı sözleşmesini kabul edip kayıt olduk butonuna tıklıyoruz. Evet, bunları yaptıktan sonra zaten bir hesabınız oluşuyor. Ben zaten daha önce kayıt olmuştum ve şu anda girişimizi yapmış oldum. Şu anda kullanıcı adımı ve şifremi buraya girdikten sonra arkadaşlar şimdi karşınıza bu şekilde bir sayfa gelecek ama siz buraya ilk geldiğinizde bakiye kısmınız 0 TL olacak arkadaşlar. Orayı yükseltmeniz gerekiyor. 3 noktaya tıklayıp bakiye ekle kısmına tıklıyorum. Ödeme yöntemi var. Burada ödeme yöntemi olarak kredi kartı, banka kartı, havale, EFT veya Bitcoin veya PayPal üzerinden bu siteye ödemelerinizi yapabiliyorsunuz. Benim daha önce yapmış olduğum ödemeler şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi. Bir de arkadaşlar bir sitemiz bizlere davet ederek de para kazanma imkanı sunuyor. Yani bakiye ekleme imkanı sunuyor. Şimdi burada sizlere bir davet linki verilmiş. Bu davet linki, bu referans linki herkese ayrı şekilde verilmiş. Örnek veriyorum, ben bu davet linkini, bu referans linkini kopyaladım ve bir arkadaşıma attım. Bu attığım, yani bu link sayesinde atmış olduğum arkadaşım bu siteye gelip kayıt olup bakiye eklerse eklemiş olduğu bakiye göre %5 komisyon oluyorsunuz. Mesela örnek veriyorum. Ben toplamda bu linki 4000 yani atmışım arkadaşlar, 4600 kişi gelmiş. Bunlardan toplam 1500 tanesi kayıt olmuş ve işlem yapan sadece 210 kişi var. Bu 210 kişi arasından bana 1057 TL para gelmiş arkadaşlar. Mevcut kazançlar kısmı 10 lira olunca buradan referans kazancını talep et diyorum. Şu anda talebimiz oldu ve 0 TL diyor. Aşağı geldiğim zaman da bekliyor diyor. Bir saat içinde 22 lira arkadaşlar. 33 TL falan olacak arkadaşlar. Yani pardon, 34 TL olacak. Bu da daha önce almış olduğum referanslarım. Şimdi arkadaşlar siparişlerim kısmına önceki siparişlerimi de sizlere gösteriyorum. Bakın 1400 tane yakın, 500 tane yakın sipariş vermişim. Şimdi yeni sipariş kısmına tıklıyorum ve kategori kısmında Instagram, TikTok, Twitter, YouTube, Facebook, Telegram, Story, Discord, Like, Trendyol, bunun gibi bir sürü hepsi var arkadaşlar. Bizim işimize yarayan TikTok. Şimdi ben TikTok hesabım bu arkadaşlar benim. Ama ben bu hesabı atmayacağım arkadaşlar. Ben bu açmış olduğum yeni hesap atacağım. Evet, bu benim yeni hesabım arkadaşlar. İzlenmelerimi zaten görüyorsunuz arkadaşlar şu anda. Şimdi bu videomuzu kaç kişi izlemiş? 47.000. 199.000, 73.000.
Şimdi daha önce yüz yüze Şimdi daha önce yüz yüze görüşmediğiniz ama çok sevdiğiniz.
Şimdi bu videomuz 73.000 izlenmiş ya. 3 noktaya tıklayıp bağlantısını kopyalıyorum arkadaşlar. Bu arada hesabım herkes açık. Yani gizli bir hesap değil. TikTok'ta izlenme göndermek istiyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, 1000 tane görüntülenmenin fiyatı 8 kuruşmuş.
Şimdi arkadaşlar servisler hep bakın burada bir sürü fiyat var. 8 var, 14 var, 15 var. Peki sorabilirsiniz kardeşim ne alakası var? Hepsi aynı şey mi? Evet, hepsi aynı şey. Sadece birisi 10 dakika sonra gelirken birisi 5 dakikada geliyor, birisi 10 saniye içinde geliyor. Pahalı olan bir hizmetten alıyorum. Mesela 8 yerine 13'ten alıyorum arkadaşlar. Mesela şimdi ben buna 20.000 tane gönderdim değil mi? Mesela 2000 tane, 20.000 tane. 70, 80, 90, 93 bin olacak değil mi arkadaşlar? Burayı ben bir 35.000 yapayım o zaman. 350, 3500, 35.000. Siparişimi verdim. Siparişlerimiz alındı mı? Şu anda siparişimiz bekliyor. Yani birazdan alınacak arkadaşlar. Bir de TikTok'ta bir beğeni göndermek istiyorum arkadaşlar. Bakın. Bu videomuzu toplam 97 kişi beğenmiş. 97 kişi beğenmiş. Şimdi yine beğenilerde de arkadaşlar ucuz ve pahalı hizmetler var. Anlık var. Bir de 5 dakika 10 dakika sonra var. Ben videoda olduğum için biraz pahalı hizmeti kullanıyorum arkadaşlar. Link yerine yine bunu yapıştırıyorum. Ondan sonra bir 100 tane alalım arkadaşlar. 100 tane de beğeni alalım. Şimdi evet 2 tane sipariş vermişiz. Evet. Şu an izlenme geldi de gözüküyor. İzlenme gelmiş mi? Sayfamızı bir yenileyelim arkadaşlar. Burada zaten belli oluyor. Evet, işleniyor diyor arkadaşlar. Daha gelmedi yani. Bir 10 saniye sonra gelir. Arkadaşlar şu anda evet görmüş olduğunuz gibi takipçimiz ve beğenimiz geldi arkadaşlar. Evet, beğenilerimizi şöyle göstereyim hemen. Evet, beğenilerimiz şu anda geliyor. Takipçilerimiz zaten görmüş olduğunuz gibi. İzlenmemiz desek izlenme de fırladı. Hatta şöyle bir sayfamızda yenileyelim. Beğeni hala gönderiliyor, yani devam ediyor. İzlenmemiz tamamlandı arkadaşlar. Yani anabayiniz.com gerçekten efsane bir site arkadaşlar. Bu sitenin şu anda açıklama kısmında linki var. Sizler de bu siteye gelerek geleceğin yeni fenomeni olabilirsiniz. Ben kullanıyorum ve ben çok beğeniyorum arkadaşlar. Açıklama gelerek sizler de bu siteye gelebilirsiniz.